Herkese selam, tekrar videoya hoş geldiniz. Bugün farklı bir konseptle aranızdayım. Aslında gene açıklama videolarından bir tanesi ama bu sefer hızlandırılmış bir açıklama videosu. Yani size her şeyi göstereceğim, her şeyi iki dakika içerisinde sığdırmaya çalışacağım. Bu böyle haftanın bazı günleri koyacağım bazı basit küçük hareketleri göstermek için güzel bir fırsat bence. iki dakika hem bilgi almış olacaksınız hem de hareketi yapabiliyor hale geleceksiniz. Bugün de size spread açma, yani desteği ellerde açmanın nasıl olduğunu göstereceğim. Bu bayağı kullanışlı, pratik bir hareket. Sihirbazsanız kart seçtirmeden önce bu hareketi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben de spreadleri her zaman büyük açmaya özen gösteririm. O yüzden kendi kullandığım, kendi bildiğim yöntemi birazdan sizlere paylaşacağım. O yüzden hemen bir iskambil destesi alıp geri gelin bakalım bu spread nasıl oluyormuş. Evet, bu hareketi yapmak için önce bir tutuşunuza dikkat etmeniz gerekiyor. Dealer's grip değil, serçe parmak arkaya geliyor ve bu şekilde desteği tutuyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra diğer elin burasına, tam baş parmağım ve işaret parmağımın ortasına kart ittirip kitleyip bu şekilde ittireceğim. Şimdi sağ el böyle, sol el bu şekilde duruyor. Baş parmak çok fazla görev var. Bunu böyle yaptıktan sonra zaten ittiren baş parmak. Bu şekilde ittiriyorum. Serçe parmağım arkadan kartların düşmemesi için böyle bir destek uyguluyor. Önemli olan diğer parmaklarıma da bakmanız gerekiyor. Hepsi böyle alttan destekliyor. Yani kart ittirdikten sonra bu şekilde destekliyorlar. Şimdi baş parmak önemli bir rol oynuyor ama diğer elimde kart alıp bu şekilde ittiriyor. Yani baş parmak hiç olmasaydı alıp böyle ittirecektim. O yüzden ikisine de dikkat etmeniz gerekiyor. Buraya kartları oturtturduktan sonra baş parmağım ittiriyor. Diğer elim ise çekiyor. Yani çekip ittirdiğim zaman böyle uzun bir spread yapabiliyorum bu şekilde. Bu biraz iki elin de koordinasyonuyla alakalı. Tutuşları tekrar gösteriyorum. Bu el böyle buraya geldi. Aldıktan sonra arka parmaklarda bu kartın arkasından destek yapıyor ki düşmesin. Serçe parmaklar hemen arka tarafta destek yapıyor. Yani bu şekilde çok büyük ve uzun spreadler yapabilirsiniz kart seçtirmek için. Buradaki baş parmak sürekli ittiriyor. Diğer el ise bu ortaya oturtturduktan sonra çekiyor kartı. Şöyle yapalım. İttiren baş parmak ve çeken el. İkisi ayrı ayrı böyle gözüküyor. Ama bir anda olduğu zaman büyük bir spread'e doğru bu iş gidiyor. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. İster kart seçtirmeden önce, ister bazı hareketlerden önce. Gördüğünüz gibi çok basit, çok basit bir şekilde oluyor bu hareket. Bu şekilde sadece iki elin koordinasyonu. Hemen kartları elinize alıp deneyin, zaten ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz.